Merhaba arkadaşlar. Bugün videomu çekmemdeki amacım hem günlük hayatımda neler yaşıyorum hem de biraz yüzüme bakalım istedim. Ve bu ilacı kullanabiliyorsunuz ki tam bir hafta iki gün oldu. Ve bu süreçte neler yaşadım onları da söyleyeyim. Hemen toparlayıp videoyu bitireceğim zaten. Ee, sadece bilgilendirmek istiyorum. İlacı kullandığımdan itibaren oluşan sırt, bel ağrılarım çok fazla. Bazen gerçekten ağlayacak düzeyde oluyor. Yatakta sağa sola dönemiyorum. Bu doğru ve bir haftada oldu. Yavaş yavaş burnumun etrafı, çenem, kaşlarım, alnım falan kabuk bağlamaya başladı. Çene altım dahil olmak üzere. Ve şu anda da azıcık dudaklarım kuruyor gibi. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz Blistex nasıl söyleniyor işte onu kullanıyorum zaten. O biraz etki ediyor. Biraz değil, o çok iyi. Günde iki üç litre su içmeye çalışıyorum ama bugün sadece şu ana kadar beş bardak içtim ve şu an saat altı olması gerekiyor. Biraz daha içmem lazım. Su çok önemli biliyorsunuz ki. Yüzüme şöyle bakmak isterseniz şuralarda kırmızılıklar, nokta lekeler hala var. Şurada sivilce vardı, indi kendi. Şöyle gene kırmızılıklar var. Ee, çok işe yarıyor bu yüz nemlendiricisi vermişti. O belki lekeleri de hafiflettiğini düşünüyorum. Bu şekilde şimdilik bu kadar. Şöyle tekrar. Bilmediğiniz bir şey daha var. Ee, bu hafta ilk kez hayatımda özel ders vermeye başladım. İki tane öğrenciye özel ders veriyorum. Biri yedinci sınıf, biri de dördüncü sınıf. Matematik dersleri çoğunlukta olmak üzere çocuklara yardımcı oluyorum derslerinde. Hem kendimi geliştiriyorum hem de onlara bir şey katıyorum tabii ki. Öğretmeye çalışıyoruz. Hem sivilcelerle uğraşıyorum, dudak kuruluğu falan. Hem ders, hem aile, hem günlük hayattaki diğer problemler. Bu şekilde akıp gidiyor zaman diyeyim size. Görüşmek üzere. Ben e, başka videolarda görüşürüz. Tekrardan belki birinci ayın sonunda tekrar size video çekerim. Ki muhtemelen çekerim zaten. Görüşmek üzere.